Öyle güzel bir kek tarifim var ki içerisine üç yemek kaşığı kadar haşhaş koyarsanız kekiniz daha lezzetli oluyor. Hemen tarifine geçelim. üç yumurtayı bir buçuk su bardağı şekerle iyice çırpıyorum. Sonrasında bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, üç su bardağı un ekliyoruz ve harç elde ediyoruz. Ama kekimizin harcını kalıpta pişireceğimiz zaman ununu biraz çok atmış oluyoruz. Görüyorsunuz bu kıvam oluyor. Normalde daha hani cıvık kekler yapıyoruz. Hayır, öyle değil. Ama bu özelliği de bir özelliğimiz daha, hamurun kalıbını çok iyi yağlamanız gerekiyor. Yoksa yapışma yaşayabilirsiniz. Katı yağ sürün, ya tereyağı ya katı yağ. Üzerine de biraz sıvı yağ gezdirin. O zaman çıkmama ihtimali olmuyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakın bu şekilde. Kısık ateşte pişmesi gerekiyor. yüz seksen derecede otuz dakikada pişiyor. Birazdan çıkartma işlemini beraber yapacağız. Piştiğini anlamanız için de kürdanla deneyebilirsiniz. Ama çok e, ileri derece ateşte pişirirseniz, yani iki yüz derecede falan, kekinizin dışı pişer ama içi pişmez. O yüzden fanlı olmayacak şekilde fırında pişireceksiniz. Çünkü fanda kurutuyor. Fanda pişirmek isterseniz et yemeklerini daha çok tercih edebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Hamur böyle oldu ama kabardı. Kabarmasının bir sırrı da ununun tam olması. Yani unu az olduğunda aslında kabarmıyor. Hani tariflerde öyle zannediyoruz ama değil. Yani kek, unu az kek şu bence, ıslak kekte unu az olmalı. Çünkü o onu çekmesi için o sosunu. Bakın gördünüz mü? Kürdan kesinlikle içinde kürdanın bir madde kalmadığı zaman pişmiş demektir. Beraber çeviriyoruz. Bence çıkacak. Çıkmakta sorun yaşayacağını sanmıyorum. <laughs> Bakın çıktı tabii ki. Bir köşesi, orayı ben geri tutturdum. Bakın çok güzel oldu. Şimdi içini görüyorsunuz. Ya çok güzel. <laughs> Çok farklı bir kek. Hepinize afiyet olsun. Deneyin, çocuklarınız buna bayılacak. Hayırlı tatilleriniz olsun inşallah. Böyle tarifler çok güzel oluyor.